Karanlık bir asırda bir güneş gibi doğdun. Nur indi yeryüzüne, tüm karanlığı boğdun. Pak nurunu bekledi bu kapkaranlık alem. Mazlumlara bir umut, kurtuluş necat oldun. Sen idin nur dağında hak emrini bekleyen. Senin davan meşaledir, bir nurdur sönmeyen. Bir dava ki cihana dalga dalga yayıldı. Sen idin ayetleri nida nida inleyen. Ey örtüye bürünen, sana hasret canlar var. Mazlumların dilinden kabul oldu dualar. Sedana lebbeyk dedi bir Ebubekir, Osman, Ali. Birer birer yerlere serildi bütün putlar. Sana dar geldi Mekke, gariptin öz yurdunda. Bedel verdin, çok çile çektin Rabbin yolunda. Ebubekir Sıddık'la bir yolculuk başladı. Hicret yurdun Medine, göç ettin hak uğrunda. Rabbimin nusretiyle bilendi imanları. Nice destanlar yazdı o Bedr'in aslanları. Görünmez ordularla yere indi melekler. Hem Uhud hem Hayber'de inletti meydanları. Mekke'nin fethini o yüce kelam söylüyor. İslam'ın neferleri akın akın geliyor. Tekbirlerle inledi şu Mekke semaları. Rabbi Zülcelal sana bir fetih müjdeliyor. Adın Muhammed, Ahmet, rahmetelil alemin. Senle huzura erdi bütün yeryüzü zemin.